Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere eskiden beri atkı yapılan, süeter yapılan Selanik modeli örneğini anlatacağım. Ben batikli angora bir iple 4,5 numara şişle 35 ilmek başladım. Böyle çocuk boyu diyebileceğimiz bir genişlik elde ettim. Siz de kendinize ya da eşinize yapmak istiyorsanız 45 ilmekle başlamanızı öneriyorum. Örneğimize başlayalım. Ben 4,5 numara şişe 40 tane ilmek attım. Yuvarlak şişle örmemin nedeni burada kolaylık olması. Yoksa tabii ki normal şişle de örülür. Şimdi örnek hep ön taraftan örülüyor. Hep kendinize doğru ilmekleri alacaksınız. İlk ilmeğimi örüyorum. İkincisini üzerine ipimi atıp örmeden şişe alıyorum. Bir tane örüyorum. Bir sonrakine ipimi dolayıp örmeden bekletiyorum. Bir tane örüyorum. Bir tanesine ipimi dolayıp şişte bekletiyorum. Örnek aslında kolay, sadece dikkat gerektiriyor. Ördüm, doladım ve bıraktım. Ördüm, doladım, örmeden şişte bıraktım. Bunun altına lastik falan örmenize de gerek yok. Gayet düzgün oluyor çünkü. Bunu ördüm. Bunu örmeden şişimde bırakıyorum. Bir tane ördüm. Bir tanesini dolayıp bıraktım.
Sonda iki tane kaldı. İkisini de örüyorum. İkinci sıradayız. İlk ilmeklerimizi hep örmeden alacağız. Ördüğümüz ilmeklere şişimizi takıp ipi dolayıp örmeden alacağız. Bir önceki sırada doladığımız ikili olanların hepsini örerek alacağız. Tekse örmüyorum. Dolamışsam ikisini bir alıyorum. Bunu örmüyorum, bunu örüyorum. Aslında dediğim gibi çok kolay. Sadece dikkat istiyor. Tekse doluyorum, örmüyorum. İkili ise örüyorum.
Birkaç sırada böyle karışık gibi gözüküyor alt kısımları ama ördükçe düzelecek. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Her seferinde böyle. Önüme gelen tekse doluyorum, örmeden alıyorum. Çiftse ikisini bir alıyorum. Ben birkaç sıra örüp geleyim. Şu karışık görüntümüz de gitmiş olsun. Bakın kenarlarını örmeden alınca çok düzgün duruyor. Bir iki ilmek daha örelim beraber. İlerledikçe daha kolay örülmeye başlıyor. Örneğin bir dezavantajı, iki sıra örünce bir sıra örmüş gibi olunuyor. Biraz oyalıyor. Onun dışında söyleyeceğim, birazcık kalın bir şişle örerseniz hangi yün olursa olsun birazcık puf puf duracaktır böyle. Atkınız daha güzel olacaktır. İkincisi de örmeyi bırakırken böyle ortada bırakmayın. Bu bir şekilde kaçıyor ve sonrası biraz zor oluyor. Eğer bir hata yaptığınızı fark ederseniz de geriye tek tek sökerek gidin. Hani bir sırayı sökeyim düzelteyim demeyin. O zaman şu doladığımız iplikler sorun çıkartabiliyor. Ben atkımı biraz daha ilerlettim. Gördüğünüz gibi puf puf bir atkı oluyor. Bundan sonrası artık sabırla, büyüklerde 1,5 metre olana kadar, çocuk atkılarında da 1 metre olana kadar örmek. Benimle birlikte ördüyseniz teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.